on beş santimetre yüksekliğindeki kaldırıma şekildeki gibi bir rampa yapılacaktır. Rampanın eğimi yüzde yirmi olacağına göre rampanın A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Şimdi değerli arkadaşlar, eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktur. Eğim yüzde yirmi, yirmi bölü yüz. Dikey uzunluk on beş santimetre. Burasına x diyorum arkadaşlar. yirmi ile sadeleştirdim. bire beş oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir beş çarpı on beşten yetmiş beş santimetre olacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Bir otopark girişi dört lira olup kalınan her saat için iki lira ödenmektedir. Çıkarken x lira ödeyen bir aracın sahibinin aracı otoparkta kaç saat kaldığını bulabileceğimiz denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar, otopark giriş ücreti dört lira, her saat için iki lira ödeniyor. Ee, Y saat olsun. X ödenen miktar. Girince dört lira. bir saat kalınca iki lira ödüyor. iki saat kalınca iki lira daha ödedi üstüne. üç saat kalınca iki lira daha ödedi üstüne. Bu şekilde e, gidiyor arkadaşlar. O halde Y saat kalırsa dört artı iki Y lira ödeyecektir. O halde X eşittir dört artı iki Y olur. Şimdi bunu seçeneklere göre düzenleyecek olursam sevgili arkadaşlar, y'yi çektiğimde x eksi dört x eksi dört eşittir iki y'den y eşittir x eksi dört bölü iki yapar. Doğru yanıt A seçeneğidir. Kenan'ın kumbarasında x lira bulunmaktadır. Kenan her gün babasından x artı beş lira harçlık almakta ve harçlığın x eksi iki lirasını harcamaktadır. Artan parasını ise her gün kumbaraya atmaktadır. on beş gün sonra Kenan'ın kumbarasında yüz yirmi lira olduğuna göre x kaçtır?
Şimdi sevgili arkadaşlar, Kenan'ın kumbarasında x lira var. Her gün babasından x artı beş lira harçlık almakta ve x eksi iki lirasını harcamakta. Geriye kalanı da kumbaraya atmakta. Demek ki x artı beşten x eksi ikiyi çıkaralım bakalım ne kadar artıyor. X artı beş eksi x artı ikiden yedi lira artıyor. yedi lirayı her gün kumbaraya atıyor. on beş gün sonra da kumbarasında yüz yirmi lira oluyor. Şimdi yedi çarpı on beşten arkadaşlar yüz beş lira kumbaraya atmış demektir. Başlangıçta da x lira vardı. O halde x artı yüz beş eşittir toplam yüz yirmi lira olmuş kumbarasında. Buradan x eşittir yüz yirmi eksi yüz beşten başlangıçta on beş lirası varmış. Doğru cevap A seçeneğidir. Koordinat düzleminde grafiği verilen D doğrusu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar, maddeleri tek tek inceleyelim sizlerle birlikte. Doğrunun denklemini vermiş ilk, ilk olarak. O halde bir denklemi kuralım. Eğimini bulalım sevgili arkadaşlar. Eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Burası iki birim, burası beş birim. iki bölü beş. Sola doğru eğimli olan doğruların eğimi negatif, sağa doğru eğimli olanların pozitifti. O yüzden bu sola doğru eğimli olduğu için bunun eğimi eksi olacağından eksi iki bölü beş olur. Geçtiği bir nokta olarak da e, sıfır virgül eksi iki noktasını seçebilirim. Eğimi eksi iki bölü beş olduğu için bunu eksi iki bölü beş çarpı x artı b diye yazabiliyorum. sıfır virgül eksi ikiden geçiyorsa x yerine sıfır, y yerine eksi iki yazıp b'yi bulabiliriz. Buradan b direkt eksi iki gelir zaten. O halde doğrumuz y eşittir eksi iki bölü beş x eksi iki oldu. Payda eşitliyorum sevgili arkadaşlar. beş y eksi iki x eksi on beş y eşittir. Eksi iki x eksi on bölü beşler sadeleştirdim. Hepsini sol tarafa atarsam beş y artı iki x artı on eşittir sıfır olur. O halde bu ifademiz doğru. Doğrunun eğimi negatiftir diyor. Eğimi eksi iki bölü beş demiştik. O da doğru. X değeri arttıkça y değeri azalır. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafa doğru x'ler artar. Aşağıya doğru y'ler azalır. E bakın doğrumuz x'ler arttıkça y'ler azalıyor. Zaten eğimin negatif olması da bunu anlatıyor. O yüzden bu da doğru olduğuna göre hepsi doğru olduğundan sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.
Koordinat sisteminin dördüncü bölgesinde bulunan bir A, M virgül N noktası Y eksenine X eksenine göre daha yakındır. Buna göre iki üzeri M çarpı iki üzeri N ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, dördüncü bölge burası. X'lerin pozitif, Y'lerin negatif olduğu bölge. Yani M değeri pozitif, N değeri negatif. Y eksenine X eksenine göre daha yakınmış. Arkadaşlar Y eksenine olan uzaklık apsisi, X eksenine uzaklık ordinatı veriyordu. Yani M sayısı N sayısının mutlak değerinden daha küçük. Şimdi N negatif olduğu için onun uzaklığını mutlak değer içinde göstereceğiz. M zaten pozitif olduğundan mutlak değeri kendisine eşit. Yani bir başka deyişle N sayısı sayısal olarak daha büyük, işarete bakılmaksızın daha büyük bir değer var. Örneğin söylüyorum arkadaşlar, M'ye iki verirsem N'ye eksi üç vermeliyim gibi. Şimdi bizden iki üzeri M çarpı iki üzeri N'yi yorumlamamız istenmiş. Üslü sayılarda çarpmada tabanlar eşitse üstler toplanıyordu. M artı N oluyordu. Şimdi bu durumda mesela ben iki ile eksi üçü toplarsam ne olur? Eksi bir. Yani sıfırdan küçük olur, öyle değil mi arkadaşlar? Yani M artı N değeri negatiftir. Yani ikinin kuvveti negatif. Bu ikinin karesi pozitif. Bu ikinin birinci kuvveti pozitif. Bu ikinin sıfırıncı kuvveti ne pozitif ne negatif. Bu yirmi beş bölü yüz. bir bölü dört. bir bölü ikinin karesi iki üzeri eksi iki. Bakın kuvvet negatif oldu. Zaten olabilir diyor. O yüzden cevap A seçeneği olacaktır. X bölü dört artı iki x bölü beş eşittir üç tam bir bölü dört eşitliğinde x kaçtır? Ee, sorumuzu çözmeye başlarken arkadaşlar öncelikle isterseniz buradaki tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmekle başlayalım. Bunu nasıl yapıyorduk? Bunları çarpıp üzerine bunu ekleyip paya yazıyorduk. üç çarpı dört artı bir. Payda değişmiyordu. dört. Eşittir x bölü dört artı iki x bölü beş. Şimdi burada payda eşitleyelim bir yandan da beş ile dört ile beş ile de genişleteceğiz. beş x artı sekiz x bölü yirmi eşittir. Burası on üç yaptı. on üç çarpı beş altmış beş bölü yirmi oldu. Bu yirmiler bir sadeleşsin. on üç x eşit altmış beş ise on üçe bölersem altmış beş bölü on üçten x beş olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Bir çiftçi bahçesine dikeceği fidan sayısının en fazla kaç tane olacağını bulmak için S eşittir A bölü beş eksi sekiz formülünü kullanmaktadır. Bu formülde S fidan sayısını, A bahçenin alanını göstermektedir. Formülde S sayısı ondalık çıkarsa tam kısım esas alınır. Örneğin S alanı yüz yirmi metrekare bahçeye S bölü yüz yirmi bölü beş eksi sekizden yüz yirmi bölü beş yirmi dört yapıyor. yirmi dörtten sekiz çıkarırsak on altı tane fidan dikilir şeklinde yorum yapılmış. Buna göre yarıçap uzunluğu R olan daire şeklindeki bir bahçeye dikilen fidan sayısı kısa kenarı yirmi metre, uzun kenarı otuz metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçeye dikilen fidan sayısından fazla olduğuna göre daire şeklindeki bahçenin yarıçap uzunluğu en az kaç metredir? Yarıçapında tam sayı olduğu özellikle ifade edilmiş. Şimdi arkadaşlar e, ne diyordu formül bize? Alan bölü beş eksi sekiz bize dikilecek fidan sayısını veriyor. Şimdi e, daire biçimindeki e, bahçeye dikilecek fidan sayısı dairenin alanı pi r kare, pi'yi üç alırsam pi r kare alanı bölü beş eksi sekiz olur. Dikdörtgen biçimindeki daire ki bir kenarı yirmi, bir kenarı otuzmuş. O zaman alanı yirmi çarpı otuzdan altı yüz olur. altı yüz bölü beş eksi sekiz olacaktır. Şimdi daire biçimindeki daha fazla olacak. Bu eksi sekizler gitsin. üç r kare bölü beş büyüktür altı yüz bölü beşten yüz yirmi. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç r kare büyük altı yüz. üçe böldüğümde r kare büyük iki yüz olacak. Ve yarıçapın bir tam sayı olduğu belirtilmiş. Şimdi tam kare ifadeleri düşünürsem arkadaşlar on dördün karesi yüz doksan altı, iki yüzden küçük. on beşin karesi iki yüz yirmi beş, iki yüzden büyük ilk tam kare sayıdır. O zaman R en az on beş olacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Yukarıdaki koordinat düzleminde verilen hangi iki noktadan geçen doğrunun eğimi en fazladır? Şimdi arkadaşlar tek tek bakalım. A ve C demiş.
A seçeneğinde. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. A C'nin eğimi bir, iki, üç burası, iki burası olduğundan üç bölü iki. B seçeneğinde A D demiş. A D'ye bakalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle farklı bir renk kullanayım ki. bir, iki, üç, dört, beş dikey uzunluk. bir, iki, üç, dört, beş yatay uzunluk. A D'nin eğimi beş bölü beşten bir oldu. Ee, C seçeneğinde B D demiş arkadaşlar. Ee, B D'ye bakalım. Şöyle burası üç, burası bir, iki, üç, dört. Ee, B D'nin eğimi dört bölü üç yapar. Son olarak C D'ye bakalım. O da şu. Ee, şöyle bunu da sarıyla çizelim isterseniz. Burası iki, burası üç. C D'nin eğimi iki bölü üç. Şimdi bu bir. Bu zaten birden küçük. Biz en büyüğünü arıyoruz. Bunların ikisi birden büyük. Bunlar olabilirler. Ee, bu bir buçuk arkadaşlar. E, bu da bir, yani dördü üçe bölersem bir yaklaşık bir virgül üç. bir buçuk daha büyük olduğuna göre A C en büyüktür. Doğru cevap A seçeneğidir. Yüksekliği sekiz metre, genişliği yirmi metre olan rampaya aşağıdakilerden hangisi uygulanırsa eğim azalır? Arkadaşlar eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktur. Bizim şekildeki rampamızın eğimi sekiz bölü yirmi, dört bölü on, sıfır virgül dört. Şimdi bakalım tek tek seçenekleri uygulayalım. Hangisinde azalma olacak? A seçeneğinden başlıyorum. Yükseklik ve genişlik dört metre arttırılırsa. Yani burasını yirmi dört, burayı on iki yapacağız. O zaman eğim on iki bölü yirmi dört olur. O da bir bölü iki, sıfır virgül beş olur. Artar. Biz eğimi azaltmak istiyoruz. O yüzden bu yanlış oldu. B'ye geldik. Yükseklik ve genişlik iki metre azaltılırsa bu altı olur. iki metre azaltılırsa bu on sekiz olur. Eğim altı bölü on sekiz olur. bir bölü üç olur. O da yaklaşık sıfır virgül üç demektir. Yani sıfır virgül dörtten daha küçüktür. Eğim azalmış oldu. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.
Aşağıdaki grafik iki ürünün alış ve satış fiyatları arasındaki doğrusal ilişkiyi göstermektedir. yüz lirası olan Ali A ürününden, yetmiş beş lirası olan Veli ise B ürününden alıp satmıştır. Buna göre Ali ve Veli bu satıştan toplam en fazla kaç lira kâr ederler? Şimdi arkadaşlar Ali'nin yüz lirası var. A ürününden alıyor ve A ürünü alış fiyatı altı lira. O halde yüz bölü altıdan otuz altı, on altı tane alabilir. Şimdi Ali'nin kârı nedir arkadaşlar? on beş liraya satıyor, altı liraya alıyor, dokuz lira kâr. Bu bir taneden on altı tane alırsa dokuz çarpı on altıdan sevgili arkadaşlar yüz kırk dört lira kâr edecektir Ali. Şimdi Veli'nin ise yetmiş beş lirası var. sekiz liralık üründen alıp satıyor. yetmiş beşi sekize bölersem dokuz kere sekiz yetmiş iki, üç lirası arttı. dokuz lira. dokuz tane bu üründen alır. Peki Veli'nin kârı nedir arkadaşlar? on eksi sekizden iki lira. dokuz tane satarsa on sekiz lira kâr eder. Ali yüz kırk dört lira, Veli de on sekiz lira kâr eder. Toplam yüz kırk dört artı on sekizden yüz altmış iki liralık bir kârları olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.